Niçin geldik bugün?
Annemiz için doğum günü.
Kardeş de uyuyor bu arada.
Şu an kutlu.
Ben Ela'ya teslim ediyorum. Ela, basıyoruz, durduruyoruz. Bakalım mı?
Evet. Burası çok güzel görünüyor. Annemizin yarın doğum günü. O yüzden ona kıyafet olarak bir hediye almayı.
Tamam. Durduralım bakalım. Peki aradığımız şeyi bulamadık galiba ha?
Evet. Burada yüzlerce şey var.
Hadi öbür tarafa gidelim değil mi?
Evet. Evet.
Oraya gittik. Yukarıyı göster. Buraya da gittik.
Hatta, hatta.
Hadi gidelim.
Yani şuraya. Şimdi Defacto'ya gidiyoruz değil mi?
Evet, bakalım. Karar verdik. Şundan almaya karar verdik.
Aslında bunlar çok güzel. Bir de bunlar değişebilir.
Bu değişiyor.
Evet. Bu birinci olabilir mi? Dila bu olur mu?
Olur.
Tamam. Bunu beğendi. Bunu beğendik. Hadi gelin.
Şunlardan da alabileceğiz.
Hadi gelin. Hı. Gel bana doğru. Bunu bunu. He.
Ben aslında bazı oyuncakları beğendim.
Orada yapma. Bak işte işte. Hadi gidelim. Bakayım aldınız mı? Aferin size ya. Sen de mi başardın ya? <laughs> Hadi eve. Kendi kendine mi bindin ya? Aferin. Dila Hanım bir dakika bekle orada. Sen gelme. <laughs> Aferin size. Hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Bay bay desen de.